I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar cümleten selamın aleyküm. Bugün Lunox oynayacağız. Şöyle bir ön bilgi geçeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben her role hakim. Oyundaki bütün rolleri oynayan biriyim. Zaman zaman el soğumaları oluyor. Mesela bu sezon en çok tank oynadıysam elim suikastçıya soğuyor. Bu sezon en çok suikastçı oynadıysam elim tanka soğuyor. Çünkü hepsinin farklı sorumlulukları var. Tankla mesela olur olmayacak çalılara gireceksin, görüş vereceksin, pozisyon yaratacaksın. Suikastçıyla mesela önden girmeyeceksin, pozisyon bekleyeceksin. Bu tarz konularda her rolün farklı sorumlulukları olduğu için el soğumaları olabiliyor. Bu sizde de oluyordur. Herkeste olan bir durum. Biliyorsunuz ki beni eskiden beri takip edenler, ben büyücüyü orta düzey oynarım arkadaşlar. Benden büyücü oynamamı isteyen arkadaşlar olmuş. O yüzden şimdi büyücü çekmek istedim. Onu da Lunox olarak tercih ettim. Çünkü kendisi eski zamanların en baba büyücüsüydü. En çok banladığımız, her maçta banlanan, kaldığı zamanda can yakan bir büyücüydü. O zamanlarda ara ara oynuyordum. Şöyle bir yaklaşayım bakayım oraya. Yani arkadaşlar bir savaşçıda veya tankta veya bir suikastçıda yarattığım farkı büyücüde yaratamayabilirim. Hatalarım olabilir. Kusura bakmayın. Ama güzel bir maç geçeceğini düşünüyorum bu arada.
Is the only truth.
Bir tane daha vurayım ona. Shield'ını kırdık. Agresif durum şu an bizde.
Without chaos.
Birazcık rakibimize korkuyu saldık. Biraz daha durayım da şurada. Turtle da üst lane'de ama
Why does the violence never end?
buraya gelmişler. Bir tane daha vuracaktım da Bane şurada bekliyor şu an.
Who knows if this is actually a dream?
Yok yok, açılmayacağım. Sadece şu farmı alıyorum, geri çıkıyorum. Kankam bu arada geliyorum ama. Güzel. Yetişemedim ya, anca geldim.
We can't have order without chaos.
Aa güzel, fiskesini aldık. <laughs> Güzel güzel.
The only truth.
O Selena buraya doğru bir yolculuğa kalkıştı gibi. Dur bakalım be. Hayda hayda. Kardeşim gönül gözüm mü açık be?
Reisler sakin olun. Relax. Relax lütfen. Relax lütfen. Yat bakayım aşağı. Rica ediyorum sakin olun diyorum ama sakin olunmuyor.
You can't have order without chaos.
Oynarlarsa oynarım diyeceğim de bizim çocukların canı az. Geri çıksınlar, ben de bir base atayım. Kafamız rahat olsun. Ben bu arada akıllı asayla başlayacağım.
Sacrifice for this world
Ara ara Lunox oynuyorum. Benden girdiğim arkadaşlarım Lunox oynamamı isterse, büyücü oynamamı isterse Lunox alıyorum. Lunox oynarken de first item akıllı asayı çok mantıklı buluyorum. Gerçekten güzel hasar atıyor. Sonrasında duruma göre tanklaşmak istiyorsam kader saatini büyütüp güzel bir can barı elde ediyorum. Eğer ki hasara devam etmek istiyorsam ya kutsal kristal ya da bir job. O tarzda farklı bir şeyler yapabiliyoruz. Geldim kankam sana da.
and forgotten who I was.
Aldın galiba bunu. Ben bir de bir desteğe gideyim. Öldü, güzel. Bug'ı yapacaktım. Biliyorsunuz ulti bug'ı var Lunox'ta.
One of my dreams.
Kaç morda olduğuma bakmayı unutmuşum. Tam yapamadım.
Why does the violence never end?
Şimdi X-Borg'un fiskesi dönmüştür. Bu çocuk önde olduğum için bayağı bir geride oynayacak.
Just a dream.
Gel bakayım, gel gel.
Been away for too long.
<laughs>
Forgotten who I was.
Aslan parçası. Ölmem ki. Bunun arkası var mı? Yok. Arkası da yok.
Balance is the only key.
5-0. Oğlum kimse skor almamış başka. Bir tek ben kill almışım. Vay arkadaş ya.
Why does the violence never end? You can't have order without chaos.
Bu arada girerseniz. Lan! Heh, güzel. Çılgın çocuk ölmedi bir.
Our turret has been destroyed.
Mid gitmiş ama ya.
Our turret has been destroyed.
Orada bir fight var. Salvatore fight'a yaklaşıyor. Salvatore vuruyor hasarı. Salvatore vuruyor, adam yanıyor. Güzel. Şahbatur birinci. Şahbatur önde geldi. <laughs> Bak şu anda bir Lunox'a karşı bir kanım ısınmaya başladı arkadaşlar. Lunox main mi olsak ne yapsak?
Attack the turtle.
Güzel.
You can't have order without chaos.
Sen benden shutdown mı istiyorsun? Buna dodge derler. Güzel lan oğlum, ben ne yapıyorum böyle Salvatore, rüyada mısın? Beni bir cimcikleyin ya. Benim kafama bir kufra ultisi atın, ben bir kendime geleyim. Gerek var mı? Var.
Who knows if this is actually just a dream?
Varmış arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bak sal. Sal lütfen sal. Gerçi salmasa keser. Manam yok. Ne alsak? Job alalım mı? Yoksa adalet mi alalım? Bence job alalım. Aralarına bir bug yapıp girersek ta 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 vururuz kafalarına.
Without chaos.
Bu arada gençler birazcık oynamanız lazım. Ormancı. Baboş. Ah bu çocuk çok şanslı kaçtı.
I'm willing to sacrifice myself.
Bakalım taşıyabilecek miyiz? Ben taşıyabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Ben düşersem sorun olur takım için ama ben düşmediğim sürece maçı vermem gibi.
Who knows if this is actually just a dream?
Gördüm seni.
I think I've met you in one of my dreams. Why does the violence never end?
Ulan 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 ulan. Burayı kötü oynayan Salvatore yine de oradan çıkmayı başarıyor.
Is the only truth.
Ama şimdi gitmek zorunda. İstediğim gibi giremedim. Bir girebilseydim oraya. İstediğim gibi bir girebilseydim. Gençler, Turtle alalım.
You can't have order without Chaos.
Normalde Lord almalarını söylerdim öndeyken Lord alın diye ama karşı takım birazcık bizimkilere göre önde. Bize bir tek farm olan bende.
I've been away Ally has been slain.
Tek farmlı kişi benim. Adamlar Lord zamanı bizimkileri düşürecek. Lord alıp bayağı bir kule açacaklar. Bunu önlemek için direkt Turtle aldırdım.
I'm willing to
Birazcık daha geç olacak. Böylelikle bizimkiler birazcık daha kasılma fırsatı bulacak.
world.
Şöyle aşağıya da itelim.
I think I've met you in one of my dreams.
Onu da yemezsin be Salvatore.
You can't have order without chaos.
Şu Selena'yı da alabilir miyiz burada?
Violence never end. I've been away for too long and forgotten who I was.
Bunu alırsam çok güzel olacak ya. Yukarı aşağı böyle bir güzel koşarız. Jopumuz da bitmiş. Hemen adalet geçiyorum.
For this world I love.
Sonrasında kutsal kristal alacağım. Yani üstü bayağı bir düşürdüm. Karşı ormancıyı, büyücüyü, tankı ne varsa hepsini düşürdüm. Artık takım da bir şeyler yapmalı. Kestiniz onu. Çok iyisin. Geliyorum, geliyorum. Süper.
Your team destroyed a turret.
Bir tane W ile bile E ile bile bayağı bir vurdum ha. Öldü ki. Yok ediyorum adamları, yok ediyorum. Bir varmış bir yokmuş sanki adamlar.
Why does this violence never end?
Dur bakayım, buraya biri gelirse ve ben satmazsam Lord mu gireceğiz?
You can't have order without chaos.
Tamam, hemen geldim, hemen geldim. Güzel. Aslında bu Lord'u pek mantıklı bulmadım ama güzel oynarsak kuleleri falan açarız.
Who I was.
Çünkü bu Lord'u tutma şansları çok yüksek. X-Borg'la Bane var karşıda. Her tutarlar. Tamam, öldü o.
I think I've met you in one of my dreams.
Altı itmedik ama
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
son anda. Güzel, onun shield'ını aldım arkadaşlar. Benim mavi almam lazım. Vallahi buna bayağı bir ihtiyacım var şu an. Hasarım da iyi.
Who knows if this is actually just a dream?
Gençler bir tık çıkın da ben bir base atıp geleyim. Adalet bitmiş. Kutsal kristal dönelim. Bu arada kar sopası falan almayacağım da. Hani full hasar gidelim ki takımda eritebilecek kişi benim. Hani bayağı bir vururum. Hani bir can falan bırakırım. Ölürsem de sıkıntıyla o zaman takım toparlar. Ama şu an zor. Kar sopası falan aldım mı? Şey olacak, dikkatli oynayacağız. Kar sopasına ihtiyacımız yokmuş gibi oynayacağız.
Balance is the only truth.
Bu arada hiç chatte küfür de dönmüyor. Helal ki. İşte böyle. Az konuş çok oyna.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love.
Ya şu kuleyi falan açabilsek çok tatlı olacak da.
One who silence will never end.
Yapacak bir şey yok. Lord bekleyeceğiz artık.
You can't have order without chaos.
Lord gelecek. Biz Lord'u keseceğiz. Güzel. Adamın aklı bitti bu arada. <laughs>
Who knows if
Lan <laughs> mavi şeyi basacaktım. Moru basacaktım. Gençler bu benim hakkım bak. Teşekkürler.
balance is the only truth.
Ne oluyor öyle? Çocuk çok güzel girdi. Ama öldü. Ölmeseydi güzeldi.
Why does the violence never end?
Ben buralarda pek tek başıma dolanmak istemiyorum. Çünkü satarsam Lord var. Hasar da bende şu an. Önemli kritik kişi benim şu an takımda. Benim düşmemem lazım. Ve deli gibi shutdown var. 14-0'lık shutdown var.
Without
Hani bunu mesela bir X-Borg almasın, bir Selena almasın bunu.
Our turret is under attack.
Valla bir satış başladı gene ama. Oyna bakalım oraya.
I'm willing to sacrifice myself for this world I love. Launch attack! Balance is the only truth.
Arkadan gireceğim, arkadan gireceğim.
Has been slain. I've been away for too long and forgotten who I was.
Of of, kötü kötü kafa attım. Bizimkiler niye öldü ya? Oğlum deli gibi taşıdığın maç, lütfen lütfen birazcık dikkatli ve agresif oynayın ki keselim. Adamlar çok peşliyor beni. Nereye gireceğimi şaşırdım az önce. Beyne saldıracaktım. Lancelot geldi üstüme. Onu kestik. Lolita ulti attı. Yani YSS'nin şu maçta... Oğlum bir savunma çık YSS. Savunma çık. O itemlerle zor.
Slain. Enemy has slain Lord. Initiate retreat.
Tutarız tutarız, sıkıntı yok. Lolitalar ölü. Eritiriz yani. Change'imiz var, ben varım.
An ally has been slain.
Anladım hocam.
You have slain an enemy.
Yani adamda savunma item'ı hiç yok.
Turret under attack.
Ve çok zor yani.
Enemy rampage.
Kıtla onu.
Why does the violence never end? Shut down.
I think I've met you in one of my dreams.
Our turret is under attack.
YSS laf da dinlemiyor. Kardeşim benim, güzel yavrum benim. Ya bak çıkacağın bir tane item var. Ya bir vahşi güç zırhı çık.
Who knows if this is actually just a dream?
Ya bir kemer çık, şu adamlardan tek yeme. Bir tane W ulti yiyor, yatıyor aşağı. Ya da en son item alacaksın madem ölümsüzlük al. Şuna bak, full AD'ye gitmiş. Zaten pasifini çalıştırdığın zaman YSS'li deli gibi hasar atıyorsun. Bir uzak bir yakın kritik vuruyor zaten Char.
You can't have order without chaos.
Well played. Our turret is under attack.
I
Ally has been slain.
for this world I love.
Well played. Killing spree.
Who knows if this is actually just a dream?
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Bitti mi maç? Vallahi bitiyor galiba. Gençler bitti bitti. Bitmedi. Biter be.
Launch attack.
Komboyla girsem.
Balance is the only truth.
Launch attack.
Evet arkadaşlar, ya batalım ya çıkalım bu savaştan. Bunun kırdım shield'ı. Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur.
And forgotten
Şey kalmamış ki, minyon kalmamış ki. Çık geri.
Initiate retreat.
order without chaos. Why does violence never end?
Acaba bir şeyleri satıp kar sopası alsam mı şu an? Alasım da hiç yok. İlk baştaki fikrime hala katılıyorum. Arkasındayım fikrimin.
Is the only truth.
Takım biraz neyse güven vermemeye başladı. Özellikle şu YSS bayağı bir
I've been away for too long and forgotten who I
Attack the Lord.
şey almış.
was.
Athena falan almış Bane ama çok işlemez herhalde. Ben her türlü eritirim onu ya. Bak Lord var. Lord var. Sakın sat. Ya çocuk. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
I only sacrifice myself for this world I love.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Who knows if
Lord'a saldıracağız. Hemen eriteceğiz Lord'u. Hemen. Bak ben ultileyeceğim. Change ultileyecek. O Lord çalınmayacak abi. O Lord çalınmayacak. Bak onlar gelene kadar biz burada iki tane Lord alırız. Hadi bakalım.
is the only
Verdim gazı. Gel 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 gel. Herkesin vurması lazım. Change ultile kardeşim, canım benim. Ha? Ha?
one of my dreams?
Güzel. Bizim çocuğa gidiyor bak.
Why does the violence never end?
Initiate retreat. An ally has been slain. Initiate retreat.
Helal. Vurdu bayağı bir.
Without chaos?
Allah'ım bana güç kuvvet ver, bu maçı kaybetmeyeyim. Çok emek verdim, çok emek verdim. Bu maç gitmemeli ya. Maç geçen günkü gibi maç.
Who knows if this is actually
Launch attack.
Al işte.
Shut down.
Of, beni beklemiş. Attığım gibi double ultiyi kafama stun yolladı. Oyunu vermeseler bari.
Initiate retreat.
Ah be YSS. O canavar avcısını satarım. İkinci baltayı satarım. Bir tane.
Our inhibitor turret is under attack.
Ne diyeyim ki? Yani ben ne diyeyim ki arkadaşlar? Hani şu maça ne yapacaksın?
Well played.
Yani
Our base is under attack. Well played.
rezillik arkadaşlar. Bildiğin rezillik. Daha rezil bir takım görmedim yani şu ana kadar. Bu kadar taşıdım, bu kadar öne geçirdiğim maçta hani oyunu ilk defa oynamış, Hero'yu ilk defa oynamış kadar oynayan insanlar hiç görmemiştim bu zamana kadar bu ligde. Kötü bir şey demeyeyim demeyeyim diyorum. Sabırlı oyuncu olayım, sabırlı oynayayım diyorum. Hani şu hale bak ya, şu hale bir bak. 18-2 oynuyorum. 3 asistim var. 27 kill'den 21'inde katkım var. Lapu gereksiz gereksiz giriyor, adamlara atlıyor. YSS takımda yok. Change takımda yok. Matilda takımda yok. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben elimden geleni yaptım. Elimden gelenin en iyisini yaptım valla. Geri kalan da takım tamamlasaydı. 1 vs 5 oynamaya çalışıyorum oyun başından beri. Adamların hepsini bir tek ben düşürüyorum. Bu kadar öne geçirdiğim maçta bu tarz oynamalarını ben kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde bir bahane üretemezler. Diyecek bir şeyim yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.